Tarih Hocam kanalından herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Cümleten günaydın. Ben tarih öğretmeniniz Osman Aksu. Hadi bakalım şimdi de zorlayıcı bir deneme Supara Türkiye Geneli A Y T denemesini çözmenin vaktidir arkadaşlarım. Bu denemeyi fullleyen gençlere selam olsun. Hepsini alnından öpüyorum arkadaşlarım. Gerçekten deneme zor bir deneme, güzel bir deneme. Haydi bakalım o zaman hiç zaman kaybetmeyelim. Hemen Supara A Y T denemesinin S O S biri ile başlayalım. Önce Türkçe Sosyal bire bir bakalım arkadaşlarım. Evet, hadi bakalım. Şimdi yirmi beşinci soru. Bakın burada Çanakkale, Kanal, Filistin, Suriye, Kafkas cephelerini kavram olarak vermiş. Yukarıdaki diyagramda Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda mücadele ettiği cepheler gösterilmiştir. Bu cephelerden hangisinde İngiltere ile mücadele edilmemiştir? Bakın Çanakkale'de biliyorsunuz hem İngiltere hem Fransa. Kanal'da sadece İngiltere ve Araplar. Değil mi? Bizi arkadan vuran Araplar. Filistin'de İngilizler ve Araplar. Suriye'de yine İngilizler, Araplar. Ve Kafkas'ta ise Osmanlı'ya karşı Ruslar savaşmıştır. Dolayısıyla İngilizlerin olmadığı cephe Kafkas cephesidir. O da gördüğünüz üzere beş, yani Edirne. Bakın arkadaşlar burada cepheyi sormamış. Cephede savaştığımız devleti sormuş. Düşünün yani arkadaşlar, adamlar elemek için, zorlamak için her şeyi yapmışlar. Umarım düşmezsiniz diyelim. Hadi bakalım yirmi altıya geçelim şimdi. Evet. Klasik dönemde Osmanlı Devleti'nde toprakların yaklaşık yüzde seksen yedisi miri, yani devletin toprağıdır. Osmanlı yönetimi bu toprakların işletilmesinde yaygın olarak aşağıdakilerden hangisini uygulamıştır diyor. Bakın arpalık usulü değil, istimalet hoşgörü. <coughs> Lonca zaten esnaf teşkilatı. İltizam arkadaşlar çok sonra, bu özellikle işte on yedinci yüzyılın başı on altıncı yüzyılın sonlarına doğru uygulanacak. Doğru cevabımız çift tanedir arkadaşlar. Bir çift öküz e, ile insanlar bir yerleri ekmiştir, dikmiştir değil mi? Biz buna çift usulü diyoruz. Yani çift tane usulü diyoruz. Doğru cevap Adana. Bu da bakın Osmanlı kültür medeniyetten gelmiş bir soruydu. yirmi yediye geçelim o zaman. Aşağıdakilerden hangisi Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında İtilaf devletlerinin girişimlerinden biri değildir? Bakalım. Şimdi son Osmanlı Mebuslar Meclisi'ni dağıtma var. Misak-ı Milli'nin ilanı üzerine İtilaf devletleri bildiğiniz gibi on altı Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde İstanbul'umuzu ikinci kez işgal edecekler. Doğru. Gizli anlaşmaları dünya kamuoyuna duyurma. Arkadaşlar gizli anlaşmaları dünya kamuoyuna duyuran Sovyet Rusya'dır ve bir Sovyet Rusya bir itilaf devleti değildir, değil mi? Doğru cevap Bursa.
Peki Osmanlı ülkesindeki haberleşme araçlarını denetim altına alma. E adamlar telsiz, telefon, telgraflara el koymadılar mı? Osmanlı Devleti'nin maliyesine el koyma. E, Düyun-u Umumiye zaten vardı. Bu da doğru. Adamlar ne diyorlardı? Kömür, mazot satmayacaksınız diyorlar ya. Düşünebiliyor musunuz? Ekonomik bağımsızlık da elden iyice gitti. Anadolu'daki stratejik yerleri işgal etme. E, değil mi? Bakın yani İzmir'inden tutun da ne bileyim işte Antalya'sına, ne bileyim İstanbul'undan tutun da değil mi? Samsun'una, Merzifon'una birçok yeri işgal ediyor adamlar. Doğru. Doğru cevap Bursa. Unutmayın burada yeni bir bilgiyi de açıklayalım. Bu gizli anlaşmaları dünya kamuoyuna saygıyla açıklayan devlet unutmayın. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'dir. Bakın gerçek denemede bunu sorabilirler. Sovyet Rusya'yı daha geçen M S Ü'de sordular arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet, yirmi sekize geçelim o zaman. Evet bakalım burada ne demiş? İlk çağ Anadolu uygarlıklarında gücün meşruiyet kaynağı ilahidir ifadesini kullanan bir tarihçinin durumlarından hangilerini örnek göstermesi beklenir? Bakın arkadaşlar bu zor denemenin e, kolay sorularından biriydi bu açıkçası. Hangisinde diyor gücün meşruiyet kaynağı ilahidir? Buna bakacağız. Şimdi Urartu krallarının baş tanrı Haldi'ye karşı sorumlu olması. E, tamam baş o zaman nedir? Burada bir teokrasi var. Baş tanrıları kimmiş? Haldi'ymiş ve krallar bu tanrıya sorumluymuş. Doğru. Frig krallar için kaya mezarları yapılması. Arkadaşlar bu e, ölümden sonraki yaşama işareti olabilir. Eğer buraya eşyalarıyla gömülüyorlarsa. Burada bir ilahilik yok. Hitit krallarının devleti tanrı adına yönetmesi. Kesinlikle. Zaten Hititlerde bin tanrı ili denmiyor mu Anadolu'ya? Yani adamların bin tane tanrıları var. Bir sürü tanrıları var. Dolayısıyla bir ve üçte teokrasi yani ilahilik var arkadaşlarım. E, dini yönetim var diyelim. Doğru cevabımız Denizli. Evet. yirmi dokuza geçiyorum. <clears throat> Tarih öğretmeni Ceren'e ödev olarak Orhun kitabeleri konusunu vermiştir. Ceren hazırladığı ödevde Orhun kitabelerinin özelliklerinden beşini yazmış ancak öğretmeni bunlardan birinin yanlış olduğunu belirtmiştir. Buna göre öğretmenin Ceren'in ödevinde yanlış olduğunu belirttiği bilgi hangisidir? Arkadaşlarım bakın A şıkkı. Dakika bir gol. Türk Bizans mücadelesinde konu alması yanlış. Göktürklerin yani arkadaşlar Bizans ile bir bağlantısı var mı? Tamam bir işte diplomatik anlamda e, elçi yolluyoruz. Onlar da bize elçi yolluyor ama bizim Göktürk devleti olarak Bizans'la bir mücadelemiz yok. Çünkü biz Orta Asya'dayız. Bizans Ön Asya'da. Değil mi? Dolayısıyla burada Türk-Çin mücadeleleri anlatılıyor. Hatta Bilge Kağan ne diyor arkadaşlarım? Ey oğul, Çinlilerden ipek dalma, kumaş dalma, kadın dalma diyor. Değil mi? Aç olanı doyurdum, çıplak olanı giydirdim, fakir milleti zengin kıldık diyor. Değil mi? Yani burada sosyal devlet vurgusu da var bu arada. Ama burada Türk-Bizans değil, Türk-Çin mücadelelerinin anlatılması beklenebilir. Ceren kızımızın verdiği cevap yanlıştır. Doğru cevap Adana arkadaşlar. Evet, diğerleri doğru bakın, bakarsanız. Diğer şıklarda bir hata yok.
otuza geçiyorum. Evet. Bakın Halil İnalcık'ın yukarıdaki bilgilerle desteklediği Osmanlı Beyliği bin iki yüz doksan dokuzda Söğüt'te değil yirmi yedi Temmuz bin üç yüz ikide Yalova'da kurulmuştur. Tezini dayandırdığı savaş hangisidir? Bakın yukarıdaki bilgiyi okumadan yapabiliriz. Osmanlı Devleti'nin kuruluşu biliyorsunuz tartışmalıdır. Kimi bin iki yüz seksen bir der, kimi bin iki yüz doksan dokuz der, Aşık Paşazade olduğu gibi. Kimi bin üç yüz iki der, Halil hocamız, rahmetli Halil İnalcık hocamızın savunduğu düşünce budur. Bu konu biraz tartışmalıdır. Evet arkadaşlarım bakınız. Halil hocamızın yirmi yedi Temmuz bin üç yüz ikiye dayandırdığı Osmanlı kuruluşu arkadaşlarım Bafeon Savaşı'dır. Diğer adıyla Koyunhisar Savaşı'dır. Doğru cevap Ceyhan. Hemen yeri gelmişken özelliğini de vereyim bunun arkadaşlar. Koyunhisar Savaşı Osmanlı'nın Bizans ile yaptığı ilk savaştır. İlk Osmanlı Bizans Savaşı'dır. Bunu da unutmayın, not alın arkadaşlar. A Y T'de bu tarz sorular gelir. Haberiniz olsun. Evet. otuz birinci sorumuza geçelim o zaman. Burada da kavram ve açıklamaları verilmiş. Demiş ki Türkiye Selçukları ile ilgili yukarıdaki kavramlar ile açıklamalar eşleştirildiğinde hangi kavram dışarıda kalır? E gelin o zaman eşleştirelim. Bakın açıklamaya bakalım. Bizans ve Ermeni sınır bölgelerini yönetir. Sınırların korumanın yanında düşman ülkelere akınlar düzenler. Sultan ile sefere çıkar. E tamam, bu Uç Beyliği'dir değil mi? Uç Beyliği. O zaman bunu Uç Beyliği ile eşleştirelim. İkiye bakalım. Tecrübeli devlet adamları olup her bir hükümdar adayı olan meliklerin eğitimden sorumludur. Tamam, melik eğitmenlerine biz Türk İslam tarihinde ne diyorduk? Atabey diyorduk değil mi? Evet, bunu da bununla eşleştirdik. Fethedilen arazilerin yazımı, iktaların kaydı ve dağıtımı ile ilgilenir. Bu Osmanlı'daki nişancının Türk İslam'daki karşılığıdır. Pervanecidir değil mi arkadaşlar? Bunu da bununla eşleştirdik. O zaman hangi ikisi dışarıda kaldı? Subaşı yok. Emiri Sevahil yok. Hocam bunları da açıklayın, biz bunları bilmiyoruz derseniz hemen açıklayayım. Arkadaşlarım subaşı ordu komutanı demek. Arapçada sü asker demek çünkü. Emiri Sevahil ya da Meliküs Sevahil'de ya da Reisül Bahir'de Türk İslam devletlerinde donanma komutanlarına verilen isimdir. Osmanlı'daki karşılığı ise Kaptanı Derya'dır. Bu açıklamaları da sizlere ek olarak sunayım arkadaşlarım. Dolayısıyla cevap üç ve beş olacak. üç ve beş ile ilgili bir bilgi yukarıdaki tabloda yok. Evet, otuz iki gelsin o zaman. Bakın bu bilgiler Medine İslam Devleti ile ilgili hangisinin göstergesidir demiş. Dikkatlice okuyun lütfen. Bakın Türkçe soruları gibi sanki değil mi? Paragraflar uzun biraz.
Medine Sözleşmesi'nde bir saldırı durumunda herkesin savunmaya ve savaş masraflarına katılması kararlaştırıldı. Hazreti Muhammed Aleyhisselam bu hükme dayanarak kabile liderleri aracılığıyla topladığı askerlerden oluşan bir ordu kurdu. Askerleri süvariler, piyadeler ve okçular olarak sınıflandırdı. Bazı birlikleri de savaşlarda kılavuzluk ve gözcülük yapmakla görevlendirdi. Orduyu yönetmek üzere komutanlar tayin etti. Arkadaşlar burada kararların demokratik yöntemlerle alındığına dair bir şey yok. Burada istişareden bahsetmemiş çünkü. Arap Yarımadası'nda siyasi birlik sağlanamamıştır. Böyle bir şey yok. Askerliğin herkes için vatan görevi sayıldığının. Arkadaşlar burada herkes için derseniz içinde gayrimüslimleri de katarsınız. Böyle bir şey yok. Orduda paralı askerlere yer verildiğine dair yukarıda herhangi bir bilgi yok. Güvenlik alanında kurumsallaşıldığının, evet, en doğru cevap budur. Çünkü Peygamberimiz ne yapıyor? Orduyu birimlere ayırıyor. Değil mi? Yine efendime söyledim işte bazı kabile liderlerinden topladığı askerlerle küçük küçük ordular kurmuş. Bundan bahsediyor. Piyadeler, okçular, süvariler diye e, ne yapmış? Orduyu birimlere bölmüş. Burada güvenlik alanında kurumsallaşıldığının e, net göstergesi var diyelim. otuz üçe geçelim haydi bakalım. Evet bakın bu da cemiyetlerden gelen güzel bir soru. Doktor Esat Işık Paşa'nın liderliğinde diyor. E, Doktor Esat Paşa'nın liderliğinde partiler üstü bir teşkilat olarak kurulmuştur. Kuvayi Milliye ismini ilk kez kullanan cemiyettir. Bu cemiyet diğerlerinden farklı olarak sadece basın yayın yoluyla faaliyet göstermiştir diyor. Bakın Kuvayi Milliye tabirini ilk kez kullanan, milli mücadelenin haklılığını basın yayın yoluyla dünyaya duyuran İstanbul'da Doktor Esat Işık Bey tarafından kurulan cemiyet Milli Kongre Cemiyeti'dir. Çok çıkar arkadaşlarım. Bakın bu tarz bir soru iki bin yirmi iki A Y T'de gelecektir. Gerçekten de Ö S Y M artık cemiyetleri sürekli sormaya başladı arkadaşlarım. Gerçekten de cemiyetler eskiden çıkmıyordu ama şu anda her sene çıkıyor. Dikkat edin, cemiyetlere bir kere daha göz gezdirin derim arkadaşlar. Evet, gelsin o zaman S O S birin son sorusu. T B M M hükümetinin yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz yirmide Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nu aşağıdakilerden hangisine karşı çıkardığı söylenemez. Bakın burada bin dokuz yüz yirmi yirmi dokuz Nisan diyor. Arkadaşlar bu birinci meclis, doğru mu? Askerlikten firar edenleri yargılamak için evet. İsyan ve yağma hareketlerine katılanlar için evet. Padişah adına halkı isyana teşvik eden hainler için evet. Düşman lehinde propaganda ve casusluk yapanlar için evet. Ancak laik rejime karşı olanlara yönelik arkadaşlar bir kere laik rejim ikinci, mec- ikinci meclisimizin bir eseridir. Birinci meclis savaş meclisidir. İkinci meclis e, inkılap meclisidir. Doğru cevap Bursa. Bakınız laik rejime karşı olanlara yönelik bin dokuz yüz yirmi beş yılında Takriri Sükun Kanunu çıkmıştır. Dolayısıyla bunu Hıyanet-i Vataniye ile karıştırmayın. Arkadaşlar o da zaten bin dokuz yüz yirmi beşte çıkıyor biliyorsunuz. Doğru cevap Bursa. Evet, S O S bir bitti arkadaşlarım. Şuradaki coğrafya sorularına da bir bakın isterseniz. Sorular da güzel arkadaşlarım. Evet, otuz beş.
otuz altı gelsin. Evet. Şimdi de arkadaşlarım eğer çözdüysek siz bunları durdurup durdurup çözün arkadaşlar. Sos ikiye geçelim. Haydi bakalım. Özellikle sözelci arkadaşlarımın dikkatine diyeyim. Şimdi bakın bazı abonelerim, bazı öğrencilerimden bir istek vardı. Hocam Mustafa Kemal'in hayatıyla ilgili çok soru geliyor. Siz de sınavlarınızda getirin sorun diye şeklinde arkadaşlarım. İşte buyurun Mustafa Kemal'in hayatından gelen güzel bir kronoloji sorusu. Tek tek bakalım şimdi. Aşağıdaki tabloda Mustafa Kemal'in Osmanlı Devleti'nde aldığı görevler karşılık olarak verilmiştir diyor. Bakınız bu görevlerin kronolojik sıralaması hangisinde doğru olarak verilmiştir? Değil mi? Şimdi arkadaşlarım Hareket Ordusu'nun Kurmay Başkanlığı biliyorsunuz otuz bir Mart isyanını bastıran ordunun Kurmay Başkanı Mustafa Kemal'dir. E bu olay bin dokuz yüz dokuz yılında çıkıyor zaten. dokuzuncu Ordu Müfettişliği biliyorsunuz Samsun'a giderkenki ünvanı değil mi? bin dokuz yüz on dokuz. Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı arkadaşlar bu Suriye-Filistin cephesinde bin dokuz yüz on yedi olması lazım tam olarak, ya on altı ya on yedi. Sofya Ateşe Militerliği'nde de biliyorsunuz bin dokuz yüz on dört yılında Mustafa Kemal Sofya'da askeri ateşeyken Birinci Dünya Savaşı çıkacak. Bu da bin dokuz yüz on dört. O zaman doğru sıralamamız arkadaşlarım baştan sona bin dokuz yüz dokuz, bin dokuz yüz on dört, bin dokuz yüz on yedi, bin dokuz yüz on dokuzdur. Yani bir ile başlayacak, iki ile bitecek değil mi arkadaşlarım? bir ile başlayıp iki ile bitecek. O zaman şu A'yı beleyin. C'yi beledik. E'yi eledik. D'yi eledik. Doğru cevabımızın Bursa olduğunu gördük. Evet. bir, dört. Evet değil mi? bir, dört, üç ve iki olacak sıralamamız. Doğru cevabımız Bursa. Evet. Gelsin bakalım ikinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Karlofça Antlaşması'nın Osmanlı Devleti'ne yansımaları arasında yer almaz? Batı'da ilk kez büyük ölçüde toprak kaybettik mi? Evet. İlk kez masa başı diplomasiyle tanıştık mı? Evet. Batı siyasetinde fetihlerden savunmaya dönülmesi doğru. Biz savunmaya, onlar taarruza geçti artık. Bu da doğru. Durum ve şartlara göre konjonktürel ittifaklar kurulmaya başlanması. Doğru arkadaşlar. Artık yani eskiden tek başına yetiyorduk. Kendi kendimize yetiyorduk ama şu anda yetmiyoruz. Hanedanın mutlak otoritesinin ve rejim tartışmaya açılması. Böyle bir şey yok. Rejimin tartışmaya açılması T on dokuzuncu yüzyılda değil mi arkadaşlarım? Doğru cevabımız Edirne olacak. Bunun Karlofça Antlaşması ile bilgisi yok. üçe bakalım. Hangisi on altıncı yüzyılda Osmanlı'da görülmeye başlanan Suhte ayaklanmalarının nedenlerinden biri olamaz? Suhte öğrenci demek biliyorsunuz.
Şimdi medreselerde fazla öğrenci alınması. Doğru. Bu da işsizliğe, mezun olan öğrencilerin boş kalmasına neden olacak. İlmiyede yükselmenin rüşvet ve iltimaslı olması. Doğru. Beşik ulemalığı nasıl çıktı arkadaşlar? Klasik medrese geleneğinin bozulması. Doğru. Sarayda Enderun Mektebi'nin kurulması. Ne alaka var ki, değil mi? Enderun Saray Akademisi'dir zaten ve devlet adamı ve sanatçı ihtiyacını karşılayan bir güzel bir okuldu yani. Bunun bununla bilgisi var mı? Yok arkadaşlarım. Yani zaten Enderun'da yetişiyor çoğu, değil mi? Evet, Enderun. Enderun önemli bir kurum. Doğru cevap Denizli. Ulema çocuklarının hak etmeden ayrıcalık kazanması. İşte dedik ya beşik ulemalığı diye. Alimin oğlu alimdir. Böyle saçma sapan bir sistemle medreseleri on yedinci yüzyılda bozduk. Sonra da tarihçinin biri diyor ki hoca var derse gitmez. Derse gitse öğrenci bulamaz. Öğrenci bulsa anlatacak bir şey bulamaz. İşte buyurun. Buradan mezun olan adamlardan ne köy olur ne kasaba olur arkadaşlar. Yani biz Cumhuriyet'te boşuna mı kaldırdık bu ucube çağ dışı kurumları, değil mi? Yani yerlerine de fıstık gibi üniversiteler açtık ya. İstanbul Üniversitesi, Ankara Üniversitesi, değil mi? ODTÜ, Atatürk Üniversitesi gibi. Evet, dörde geçelim hadi bakalım. <coughs> Fatih Sultan Mehmet aşağıdaki hangi seferlerin yapılmasıyla İstanbul'un fethini tamamlamış ve tartışmasız olarak Kayseri Rum unvanını almıştır? Bakın arkadaşlar, Bizans İmparatorluğu'nu küllerinden yeniden canlandırmak amacıyla iki tane birim hareket ediyordu. Biri Mora Despotluğu, diğeri de Trabzon Rum İmparatorluğu'du. Dolayısıyla Fatih'imiz hem Mora'yı hem de Trabzon'u alarak Bizans'ın yeniden diriltilmesi umutlarını yok etmiştir. Bakın soruyu soru şekli bile çok değişik. Burada bunu sormuyor. Diyor ki Kayseri Rum unvanını alması ve İstanbul'un fethini tamamlaması hangisiyledir diyor. Cevap Mora ve Trabzon arkadaşlar. Bakın gerçekten soruları bayağı kasmışlar. Doğru cevabımız Denizli. Evet, beşe geçelim şimdi de. Bu soru aslında zor bir soru değil. Tasavvuf genel anlamda kalbin kötülüklerden arındırılıp yaratılanlara karşı güzel davranılması, insanın dünyalık menfaatlerinden ve nefsinden uzaklaşarak Allah'ın varlığıyla yetinmesi demektir. Tasavvuf ile ilgilenen kişilere de mutasavvıf denilir. Hangisi on üç ve on dördüncü yüzyıllarda Anadolu'nun İslamlaşmasında etkili olan Türk mutasavvıfların arasında yer almaz? Bakın dakika bir gol bir. Arkadaşlarım Akşemseddin biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet'imizin e, lalasıdır, hocasıdır. Çok kıymet verdiği hocasıdır. Ve Akşemseddin on beşinci yüzyılda yaşamıştır arkadaşlarım. O nedenle de doğru cevabımız Adana. Hacı Bayram-ı Veli Ankara'da, Yunus Emre Konya Karaman, Hacı Bektaş Veli yine arkadaşlarım var. Mevlana Celaleddin Rumi Konya'da zaten biliyorsunuz. Doğru arkadaşlarım. Bektaşiliğin kurucusu Hacı Bektaş Veli de burada zaten. Evet, doğru cevap Adana. Akşemseddin on beşinci yüzyılda yaşamış bir devlet adamıdır diyelim. altıya bakalım şimdi. Bu bir tablo sorusu, bir harita sorusu.
Yukarıda İpek Yolu'nun Asya güzergahı verilmiştir. Bakın Çin'den başlıyor, Anadolu'nun içinden Batı, Balkanlara kadar gidiyor. Hangisi demiş? Aşağıdakilerin hangisinde birlikte verilen Türk devletlerinin on bir ve on ikinci yüzyıllarda İpek Yolu ticaretinden önemli gelir sağladıkları söylenebilir. Bakın on birinci yüzyıl dediği ne? Binli yıllar. on ikinci yüzyıl dediği de bin yüzlü yıllar değil mi? Dolayısıyla bu yüzyıllarda arkadaşlarım şimdi Gazneliler Afganistan'da kuruluyor değil mi? Dolayısıyla bu da Gazneliler ama Memlükler var. E, Memlükler Mısır'da yok böyle bir şey. Eledik. Göktürklerle Akunlar zaten arkadaşlar biri sekizinci yüzyılda, biri altıncı yüzyılda yaşıyor. E, eledik. C bir dursun. Göktürklerle Uygurları da eleyin. Biri sekizinci yüzyılda, biri altıncı yüzyılda. Eledik. Anadolu Selçukluları arkadaşlarım biliyorsunuz bin yetmiş yedi bin üç yüz sekizli yıllarda ama Eyyubileri vermiş. Eyyubiler yine Mısır'da olduğu için bunu da eledik. O nedenle de en doğru cevap Karahanlar ve Büyük Selçuklular. Bakın Karahanlara bakarsanız sekiz yüz kırk bin iki yüz on iki, Büyük Selçuklu'ya bakarsanız bin kırk bin yüz elli yedi. Tam da aradığımız e, devlet. Bu iki devlet arkadaşlarım. Karahanlar ve Büyük Selçuklular İpek yolunda önemli gelir elde etmiş olabilirler diyoruz. Yedinci soruya geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet, İngiliz tarihçi ve yazar Edward Carr yönetilen bir soruya tarih nedir sorusuna ilk cevabım şu olacaktır. Tarihçi ile olgular arasında kesintisiz bir karşılıklı etkileşim süreci bugün ile geçmiş arasında bitmek bilmeyen bir diyalogtur yanıtını vermiştir. Bu yanıtıyla Edward Carr tarih biliminin aşağıdaki özelliklerinden hangisine vurgu yapmıştır? Bakın arkadaşlar, son cümle aslında bize cevabı veriyor. Bugün ile geçmiş arasında bitmek bilmeyen bir diyalog. Tarih süreklidir. Sürekli neden sonuç, neden sonuç. Bir olayın nedeni bir olayın sonucu. Bir olayın nedeni bir olayın sonucu. Arkadaşlar tarih bitmiyor. Tarih her an devam ediyor. Değil mi? Tarih hayatın bir parçası. Dolayısıyla burada olaylar arasında neden sonuç ilişkisi kurmak bizim için çok elzemdir. Değil mi? Doğru cevabımız Adana olacak. sekize geçtik. Şimdi baktığımız zaman milli mücadele döneminde İstanbul şehri ve Marmara'nın güvenliği her türlü tehlikeden uzak kalmalıdır. Bu ilke saklı kalmak koşuluyla Akdeniz, Karadeniz ve Boğazların dünya ticaretine ve ulaşımına açılması konusunda bizimle birlikte öteki tüm devletlerin oy birliğiyle vereceği karar geçerlidir. Yani bu maddeyi nerede sormuştur diyor değil mi? Arkadaşlar İstanbul ve Boğazların güvenliği sağlanırsa buralar ticarete açılabilir. Bu Misak-ı Milli'nin bir maddesi değil midir? Doğru cevabımız direktmen Misak-ı Milli kararları olacak. Bakın doğrudan bilgi. Burada bu kararın nerede alındığını bilmeniz lazım. Epey zorlamışlar. Misak-ı Milli'nin bir sürü maddesi var. Onları vermemişler. Direkt hiç sorulmayan bir maddeyi vermişler. dokuza bakalım.
Amasya Genelgesi ile ilgili verilen bilgilerinden hangileri doğrudur? Bakın milli mücadelenin gerekçe, amaç, yöntemi ortaya konuluyor mu? Evet. Anadolu İhtilali'nin başlangıç belgesi mi? Evet. Milli Bağımsızlık Hareketi'nin ilk siyasi belgesidir demiş. Tamam, bu da doğru. Doğru cevap Edirne arkadaşlarım. bir, iki, üç. Bunların hepsi Amasya Genelgesi ile ilgili doğru şeyler. <clears throat> Ona bakalım hadi. Evet, burada yine bir kavram sorusu. Buna göre Berat öğretmen öğrencilerine aşağıdaki sınıfların hangisi hakkında bilgi vermiştir? <clears throat> Bakın, kasaba ve şehirlerde oturup zanaat ve ticaret ile uğraşıyorlar. Senyörlerin himayesinde yaşıyorlar. Yönetim hakları olmayıp vergi veriyorlar. E bakın bu orta tabaka değil mi? Ticaretle uğraşan, zanaatla uğraşan, vergi veren kesim burjuvalardır. Biliyorsunuz burjuvalar e, coğrafi keşiflerle çok zenginleşecekler değil mi? Serfler, köleler, ruhbanlar, din adamları. Kşatriya bu yine arkadaşlarım kast sisteminde olan bir sınıf. Derebeyi dedi zaten nedir? Senyördür. Cevabımız burjuva. Ticaretle uğraşan kişilere burjuva deniliyor Orta Çağ'da. on bir, hadi bakalım S O S ikinin son sorusu. Paris Konferansı sonunda birinci Dünya Savaşı'nda yenilen ittifak devletleri ile ultimatom şeklinde barış anlaşmaları belirlenmiştir. Aşağıdaki devletlerden hangisiyle yapılacak anlaşma Paris Konferansı'nda belirlenmemiştir? Evet bakın arkadaşlarım, burada hatırlarsanız bizim şifremiz vardı. Neydi bu şifremiz? Ben bunu hep belirtirim. Son vites Obama. Hatta demiştim ki bakın buradaki Sevr Osmanlı, bunu almayın demiştim. Bu şıkkı dolduruyor demiştim. Bakın Osmanlı ile yapılacak barış erteleniyor. Çünkü adamlar bizi bu konferansta aralarında paylaşamıyorlar. Biz Sevr Antlaşması'nı ne zaman imzalayacağız? Sanremo Konferansı'ndan sonra imzalayacağız. Dolayısıyla Almanya ile belirlenmiş, Macaristan'la belirlenmiş, Avusturya ile evet, Bulgaristan'la evet ama Osmanlı'yı paylaşamamışlar. Osmanlı ile yapılacak barışı ertelemişler. Doğru cevap Edirne. Evet. Haydi bakalım. Şimdi böylelikle S O S bir bitti. Şu on ikinci soruyu da yapıverin arkadaşlarım. Bu bir coğrafya sorusu. Umarım coğrafyalarda doğru çıkar hep. Evet. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar diyelim. Yarın yeni sürpriz bir denememiz yine sizlerle olacak. Kendinize çok çok iyi bakın. Denemelerimiz artarak devam edecek arkadaşlarım. Sizi hiç yalnız bırakmayacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.